Maç başlıyor Sivas'ta. Keyifli seyirler diliyorum. Orta geldi. Kafa savunmadan Emrah Başsan. Pası Barov'a. Modu Barov sol ayağında yaptı ortayı arka tarafa. Pindango'ya vurdu Ersin. Çok önemli pozisyon. 5. dakika. Omar Colley. Pres var Omar Colley'e. Topu kaybetti Omar Colley. Emrah aldı şimdi. Emrah Başsan. Omar Colley hamleyi yaptı. Rey Manaj uzak mesafe. Rey Manaj vurdu. Savunmaya çarptı. Ersin'den hata, gol! Rey Manaj öne geçiyor. EMS Yapı Sivasspor 6. dakika. Çok büyük bir hata geldi Ersin'den. Savunmaya çarpan top yön değiştirdi. Öne geçti EMS Yapı Sivasspor. Rey Manaj bu sezon 11. golünü attı. Rey Manaj savunmaya çarpıyor top. Bahtiyar'dan sekiyor. Ersin'den sekiyor, ağlara gidiyor. Rashica sokuldu. Rashica kapattı Rey Manaj. Modu Barov'dan koşu var. Rey Manaj şimdi savunmanın arkasına. Barov sarktı, bayrak kalkmadı. Modu Barov karşı karşıya. Gole gidiyor Barov. Ersin kurtardı. İşte burada Rey Manaj topu kazanmıştı. Rashica yerde kaldı. Faul bekledi. Sonrasında da Rey Manaj'dan harika bir top. Modu Barov'u Ersin'le baş başa bıraktı. Zaynutdinov. Hakan'dan önce dokundu Rashica. İyi pas Rashica'dan. Zaynutdinov. Zaynutdinov yükseltti ceza sahası içi. Salih yerde kaldı. Penaltı! Penaltı kararı. Salih Uçan yerde kaldı. Penaltıyı verdi maçın hakemi. Zaynutdinov'un çabası. Zaynutdinov içeri doğru yükseltti. Salih Uçan burada yerde kalıyor. Karar penaltı. Hakem pozisyonu izlemeye devam ediyor. Hayır diyor maçın hakemi. Penaltı yok diyor Ali Şansalan. Cenk'i düşündü. Murat Paluli araya girdi. Onun uzun gönderdiği top. Koli sektirdi. Rey Manaj hareketli. Rey Manaj ceza sahasında. Rey Manaj karşı karşıya. Rey Manaj vurdu. Bayrak kalktı. Yardımcı hakemin bayrağı var. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Rey Manaj offside'da.
Ghezzal yükseltti Cenk'e doğru. Cenk Tosun aldı önüne, Cenk Tosun ceza sahasında. Cenk vurdu, direkten döndü. İkinci hamle Rashica. Rashica bekledi. Jetson. Bir kez daha Rashica. Pasını aktardı Raşit Ghezzal. Salih, Cenk Tosun aradan oynadı. Raşit Ghezzal aldı önüne. Raşit Ghezzal, kaleci başarılı Ali Şaşal. İşte Cenk burada direğe takıldı. Atağın devamında Raşit Ghezzal sağ ayak vuruş. Orta geldi, Ali Şaşal çıktı kalesinden. Kafa vuruşu Ali Şaşal. Kale ağzında inanılmaz pozisyon. Beşiktaş gole yaklaşıyor Cenk Tosun'la. Ali Şaşal son anda yaptı hamleyi. Manay aldı. Omar Colley faul yapıyor Rey Manaj. Sarı kart Bülent Uygun'a. Gedson Fernandes, Zaynutdinov, Mustafa'ya pas. Mustafa öncesindeki pozisyon için bir faul düdüğü maçın hakeminden. Evet, ikinci sarı kart. Kırmızı kart Bülent Uygun'a. EMS Yapı Sivasspor Teknik Direktörü Bülent Uygun ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü. Muleka. Attı çalımı Jackson Muleka. Muleka sokuldu topla. Jackson Muleka dışarıya. Rashica pas. Gedson Fernandes. Nefis bir pas şimdi Rashica. Çaprazda Rashica vurdu, dışarı gitti top. Milot Rashica. EMS Yapı Sivasspor 1, Beşiktaş 0 maçın skoru.